Artık Almanya'da diploma denklik başvurularını dijital olarak yapabiliyorsunuz. Eskiden kargo ve posta süreçleri gerekirken şimdi tüm işlemleri çevrim içi birkaç adımda tamamlayabiliyorsunuz. Not: bu video danışmansız denklik alabilmenizi sağlayan e-kitabımızdan ufak bir kesit olarak yapılmaktadır. Başvuru Almanya'nın resmi e-devlet platformu Mein Bund üzerinden yapılıyor. Hesap açıp belgeleri yüklüyorsunuz. Başlangıçta çeviri istenmiyor ancak süreç içinde kurum Z A B çeviri talep ederse sonradan ekleyebiliyorsunuz. İpucu: belgeleri orijinal haliyle yüklemek süreci hızlandırır. Denklik belgeniz P D F formatında ve barkodlu olarak size dijital teslim ediliyor. Böylece resmi geçerliliği kolayca kanıtlanabiliyor. Denklik belgesi hakkında yazdığımız ve tüm tüyoları içeren e-kitabımızda her tür incelik ve ayrıntıdan bahsediyoruz. Fiyatlar, tavsiyeler ve süreci kısaltan tüyolar. Siz de danışmana gerek kalmadan denkliğinizi almak istiyorsanız kitabımızı satın alabilirsiniz.